Zamanında meşhur bir İonya Kılıç Okulu'nda başarılı bir öğrenci olan Yasuo, son jenerasyon içinde efsanevi rüzgar tekniğinde ustalaşabilmiş tek öğrencidir. Birçokları onun büyük bir kahraman olacağına inanıyordu. Ancak bir gün Noxus'un işgaliyle kaderi sonsuza dek değişti. İonya'nın ileri gelenlerinden birini korumakla görevli olan Yasuo, tek başına savaşın yönünü değiştirebileceğine inanarak göğüs göğüse savaşa katılmak için görev yerini terk etti. Geri döndüğünde korumakla görevli olduğu kişi öldürülmüştü. Onuru ve itibarı paramparça olmuş olan Yasuo, hatasının cezasını hayatıyla ödemeye hazır bir şekilde kendini teslim etti. Görev yerini terk ettiği için emre itaatsizlik suçundan yargılanmayı bekleyen Yasuo, yaşlı adamın katili olmakla suçlandığında şoka uğradı. Her ne kadar suçluluk duygusuyla içi parçalanmakta olsa da, her ne kadar kafası karışmış ve şoka uğramış olsa da, eğer bir şey yapmazsa bu cinayetin gerçek katilin yanına kalacağını biliyordu. Yasuo kılıcını çekti ve özgürlüğü için tüm İonya'yı karşısına alacağını bilerek okuluna karşı savaştı. Hayatında ilk kez gerçekten yalnız kalan Yasuo, gerçek katili bulabilmek için yola koyuldu. Yasuo, sonraki birkaç yılını gerçek katile dair bir ipucu bulabilmek için etrafta gezinerek harcadı. Tüm bu zaman boyunca eski dostları tarafından avlanıyordu ve ölmek ya da savaşmak durumunda bırakılıyordu. Yolunda sürekli daha ileriye giden Yasuo bir gün en karşılaşmak istemediği rakibiyle karşı karşıya geldi. Abisi Yone. Kılıçları aynı onur kurallarıyla bağlı olan iki savaşçı selam verip silahlarını çektiler. Ay ışığı altında sessizce saldırıya geçmeden daireler çizip durdular. Yone, Yasuo için dişli bir rakip değildi. Nihayet birbirlerine doğru saldırıya geçtiklerinde Yasuo tek bir çelik ışıltısıyla abisini kesip geçti. Hemen silahını yere bıraktı ve Yone'nin yanına koştu. Duyguları tarafından kalbi paramparça edilmekte olan Yasuo, kendi kanından birisinin nasıl onun suçlu olabileceğini düşündüğünü sordu. Yone, katil rüzgar tekniğini kullanmıştı. Başka kim olabilirdi ki? Şeklinde cevap verdi. Bu bilgiyle birlikte Yasuo aniden neden suçlandığını anladı. Bir kez daha masum olduğunu ifade etti ve abisinin affını diledi. Tek kardeşi kollarında son nefesini verdiğinde Yasuo gözyaşlarını tutamadı.
Yasuo, Yone'yi güneş doğarken gömdü. Ancak yas tutacak vakti yoktu. Çok geçmeden daha fazla savaşçı peşinden gelecekti. Kardeşinden aldığı bilgiler ışığında Yasuo'nun artık gerçek katile dair bir fikri vardı. Eşyalarını topladı, Johnny'nin mezarına son bir kez baktı ve rüzgarı ardına alıp yeminiyle birlikte yola koyuldu.